Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, FELDEN Flash yirmi miligram on tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. FELDEN Flash, piroksikam etkin maddesini içeren bir nonsteroid antiinflamatuar ilaçtır, N S A I D. Ağrı ve iltihaplanmayı azaltarak çeşitli kaslı iskelet sistemi rahatsızlıklarının tedavisinde kullanılır. Başlıca kullanım alanları: eklem iltihabı, romatoid artrit, osteoartrit, kas ve iskelet sistemi ağrıları, bel ve sırt ağrıları, adet sancıları, dismenore. Önemli not: bu ilaç sadece doktor tavsiyesiyle kullanılmalı ve belirtilen dozda uygulanmalıdır. FELDEN Flash nasıl kullanılır? İlacı kullanmadan önce doktorunuzun talimatlarını dikkatle okuyunuz. Genellikle günde bir tablet, tercihen yemeklerden sonra alınır. Tablet bir bardak su ile yutulmalı, çiğnenmemeli veya ezilmemelidir. Dozu asla artırmayın veya doktor tavsiyesi olmadan değiştirmeyin. Kimler FELDEN Flash kullanmamalıdır? Piroksikam veya ilacın diğer bileşenlerine alerjisi olanlar. Mide veya bağırsak ülseri öyküsü olanlar. Ciddi karaciğer, böbrek veya kalp yetmezliği olan hastalar. Hamilelik ve emzirme döneminde doktor kontrolü olmadan kullanılmamalıdır. İlacın sizin için uygun olup olmadığını öğrenmek için doktorunuza danışın. Olası yan etkiler. FELDEN Flash kullanımında bazı hastalarda yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: mide bulantısı ve hazımsızlık, baş ağrısı ve baş dönmesi, ciltte döküntü. Ciddi yan etkiler, nadir. Mide veya bağırsak kanaması, karaciğer fonksiyon bozuklukları, ciddi alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde ve dudaklarda şişme. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. FELDEN Flash'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Kan sulandırıcı ilaçlar, örneğin varfarin, ile birlikte kullanımı kanama riskini artırabilir. Diüretikler ve antihipertansif ilaçlarla birlikte kullanımda dikkatli olunmalıdır.
Başka ilaçlar kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan FELDEN Flash kullanmayınız. FELDEN Flash'in saklanması ve son kullanma tarihi. yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından ve nemden uzak tutulmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. FELDEN Flash reçetesiz kullanılmamalıdır. Yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, mide rahatsızlığı ve baş ağrısı görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.